Beşiktaş ve Fenerbahçe siyah beyazın sarı lacivertle karşılaştığı bambaşka bir rekabet.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Besiktas against Fenerbahce.
Tabii kazanmak önemli ama asıl mesele iki takımın da kendi üstünlüğünü kanıtlama isteği.
And please welcome our lads to the field.
İki tarafın da böyle düşündüğü kesin. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel.
And now, lining up for Besiktas,
Bu karşılaşmanın önemi büyük.
Yani şartlar ne olursa olsun bu iki kulübün bir araya her gelişinde ortaya ne gibi manzaralar çıktığını biliyoruz.
number 1, Mert Günok. Number 4, Ndidi.
Kaybetmek gibi bir seçenekleri yok.
Number 10, Kukcu.
Bu da herkesi diken üstünde tutacak, hareketli, çılgınca bir karşılaşma daha izleyeceğimiz anlamına geliyor.
Number 27, Rafa Silva.
Bana sorarsan taraftar oyunculardan daha gergin. Havada bile hissediliyor. Gel de gösteri maçı olduğunu anlat.
Ve başladık. Beşiktaş Fenerbahçe'ye karşı. İki ezeli rakip karşı karşıya. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Emirhan Topçu. Sert ve planlı bir baskı. Gökhan Sazdağı. Cengiz Ünder olmadı, topu kaptırıyor. Gökhan Sazdağı. Cengiz Ünder güzel bir fırsata sahip. Alvarez. Abraham. Of, direğe takılıyor. Şut şansı. Offside'e yakalandı. Şuta çeviriyor. Bakalım ilk kim yetişecek? Top çizgiyi geçiyor. Karar korner. Şanslarını kiminle deneyecekleri gayet ortada.
Evet Gökhan.
En-Nesyri.
Orta geliyor. Müthiş bir kafa. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Vurucu darbe geldi. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
En-Nesyri kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Fenerbahçe öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Kerem Aktürkoğlu. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Sert bir müdahale oldu. Kurtulmayı başardı. Alvarez alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Şut deneyecek. Ve topu ağlarla buluşturamıyor. Ve topu kaptırdı. Beşiktaş topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynadı. Şut çekiyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
Fenerbahçe için kontratak fırsatı. İlerlemenin yolunu buldu. İyi oynadı. Ortayı yolluyor. Ve şut geldi. Kullanacakları ikinci korner bu. Kafa geldi. Çok az farkla.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Pas yerini bulamadı. Tutacak birini arıyor. Yakalayabilecek mi? Cengiz Ünder topu açıkta yakalıyor. Ve müdahale geliyor. Geçmeyi başardı. İlerliyor. Güzel bir yerde çok güzel yakaladı. Bitirebilecek mi? Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Hedefini bulamadı.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Vites yükseltiyor. Güzel vurdu. Direğe isabet ediyor. Kaleci rakibin planını anladı. Ve pasa müdahale geldi. Gökhan Sazdağı. Çerni. Birilerini arıyor. Hedefini bulamadı. Out. Daha iyi paslar gördük.
Two added minutes has been indicated.
Aradan gönderiyor. Cengiz Ünder açıkta topla buluşuyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz. Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir.
Everyone, please welcome our players.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi. Şutu gönderdi ve top ortada. Ayağını uzatıyor. Rafa Silva. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Tehlikeli bir pas. Yani bu da bir seçenek. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İlerleyecek bir yol buldu. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. İlerlemenin yolunu buldu. Evet, bir kafa! Ve gol! Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Fenerbahçe cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Seri paslaşmalar. Alvarez. Pas isabetsiz. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
İlerliyor Marco Asensio. Ve top takıma geri dönüyor. Top boşa çıkıyor. Orkun Kökçü araya girdi. Güzel hamle. Sert bir çekişme. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Vites yükseltiyor.
Ceza.
Durdurak bilmiyorlar. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Kerem Aktürkoğlu ve şut! Topa sert bir vuruş. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Neredeyse 4 oluyordu.
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı.
Marco Asensio. Orkun Kökçü. İyi okudu. Etkili bir hamle. Wilfred Ndidi. Rıdvan Yılmaz. Biz bile hissettik. İlginç bir top geldi. Çok yaklaştı ama başarısız. Nelson Semedo. Sol kanada oynadı. Fenerbahçe rahat bir galibiyete doğru tam gaz gidiyor. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Sola yolluyor. Etrafında kimse yok. Geçmeyi başardı. Şut deniyor. Gereksiz risklere girmeyi planlamıyorlar.
Two added minutes has been indicated.
Maç bitmek üzere. Marco Asensio ayak koydu. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Skriniar topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ve